Fırat Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmalar Kulübü tarafından yirmi Ocak Kara Yanvar katliamı anısına fotoğraf sergisi düzenlendi. Öğretmen evi önünde açılan çadırda sergilenen fotoğraflar üç gün boyunca ziyaretçilerine açık olacak. Kulüp Başkanı Mehmet Golan yaptığı konuşmasında sergiyi düzenlemedeki amaçlarını anlattı.
Ve yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan Rusların, Sovyet Rusya'nın Azerbaycan halkına yaptığı katliamın anısına yapılan bir fotoğraf sergisi. Bu fotoğraf sergisi Fırat Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Kulübü öğrencileri tarafından düzenlenmiştir. Ve doksanıncı yıl katliamı ve doksan iki, yirmi altı Şubat doksan iki Ermenilerin yaptığı Hocalı soykırımının kareleri, çok acı kareler.
Golan, katliamın olduğu o yılları da anlattı.
bin dokuz yüz seksen dokuzda Azerbaycan halkı Sovyet Rusya'nın içinde ilk halk olarak e, bağımsızlık mücadelesine başladı. E, yalnız Ruslar, Sovyet Rusya bunu kaldıramadı. E, doksanıncı yılın başında, başlarında yirmi Ocak'ta bir gün içerisinde e, Bakü'ye yürüdüler. E, altı alay, e, Rusya'nın Rus altı alayı ve tek gün içinde yüz kırk yedi kişiyi şehit ettiler. Çok e, vahşetli bir tarzla tanklarla arabaların üstüne çıkıldı. İçi insan dolu araba, sekiz tane arabanın üstüne çıkıldı ve içerisinde insanlar pres edilerek şehit edildi.
Golan, Kara Yanvar direnişinin Azerbaycan halkının en büyük bağımsızlık mücadelesi olduğunu söyledi.
bin dokuz yüz doksan yirmi Ocak Azerbaycan'da Kara Yanvar adıyla meşhur. Bu Azerbaycan halkının e, mücadelesinin, e, bağımsızlık mücadelesinin en büyük göstergesi. Çok acılı, yalnız burada bir kahramanlık öyküsü de var. Sivil halk tankların önünde direndi, dayandı. Ta ki bin dokuz yüz doksan bir on sekiz Ekim'de e, bağımsızlığımıza kavuştuk.
Golan, Azerbaycan ve Elazığ arasındaki dostluk bağlarına da değindi.
Burada Elazığ'da Azerbaycan'a karşı bir büyük bir sempati var. E, bu sempatiyi, bu kardeşliği, birliği değerlendirerek e, Elazığ'da bir takım faaliyetler içindeyiz.